Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Caca Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Ee, öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da önemli bir gelişme var arkadaşlar. Güncel fiyat şu anda üç sıfır kırk iki bin üç yüz bir seviyesinde ve bizim kırk bir bin sekiz yüz yirmi yedide bir direncimiz vardı. Gün itibariyle bu direnç üzerinde tutunumunu sağlıyor dostlar. E, tutunum sağlanıp bu direnç seviyesi üzerinde bir kapanış görür isek, yani tekrar altına atmazsa şuradaki iğne gibi e, gün içerisinde attı arkadaşlar bu iğneyi alta. Eğer e, üzerinde bir kapanış görürsek arkadaşlar öncelikle hedefimiz kırk beş bin dokuz yüz doksan beş seviyesi olacaktır. üç sıfır kırk beş bin dokuz yüz doksan beş kırıp üzerinde bir tutunum sağlanması durumunda üç sıfır elli üç bin altı yüz doksan üç diğer direnç bölgemiz, ardından da üç sıfır altmış bin seviyesine kadar bir yükseliş yaşanma potansiyeli var. Bunu belirtmiş olalım. Ne zamandır bu direnç bölgesini e, üzerine iğne atıp bir kapanış gerçekleştiremiyordu arkadaşlar ve sonunda üzerine iğneyi attı ve kapanışı gerçekleştirdi. Eğer hareket bu yönde devam ederse dostlar, e, üç sıfır kırk beş bin dokuz yüz doksan beş seviyesi potansiyel hedeftir. Belirttiğim gibi kırar isek arkadaşlar yükselişin devamı gelecektir. Ancak tekrar e, altına atar kırk bir bin sekiz yüz yirmi yedinin ve altında e, kalır ise arkadaşlar orta Bollinger bandını takip edeceğiz. Altına bir kapanış gelmesi durumunda da üç sıfır otuz altı bin yüz yetmiş sekiz seviyesi yine potansiyel destek bölgemiz. Hacimlenmede arkadaşlar bir düşüş var. Buna rağmen e, yükseliş geliyor. Sebebi ise arkadaşlar B T C'deki fiyat hareketliliği, e, paranın e, B T C tarafına kayıyor olması arkadaşlar. E, bu da e, B T C'de yönünü bulamaması aslında. Direnç bölgesi denendi ancak kıramadı. Eğer B T C direnç seviyesini kırarsa, yükselişini tamamladıktan sonra arkadaşlar altcoin'lere tekrar kısa vadeli sıra gelecektir. E, Raka'da zaten direnç bölgesi üzerinde tutunumunu sağlamaya devam ederse belirttiğim e, seviyelere kadar yükselişleri görülme potansiyeli var. Onun dışında kısa vadede Raka için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.